Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle E O S Teteras paritesi üzerinde bir çalışma gerçekleştireceğiz. E O S Coin'in geleceği nerelerden direnç yiyor, nerelerden destek olarak karşımıza çıkabilir? Öncelikle videoyu durdurup kanala abone olup like attığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu da uzun tutmamaya başlayacağım artık. Sizlerin de on dakikayı on iki dakikayı geçmemesini e, elimden geldiğince sağlamaya çalışacağım. Fakat e, anlatması gereken çok şey olduğu zaman video geçiyor. E, sizden de tabii ki de e, bazı yorumlar alıyoruz. Kısa tut biraz daha videoları. O kadar uzun süre videoda kalamıyoruz e, diye. E, sizler için elimden geldiğince kısa sürede e, güzel şekilde analiz edip anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacak olursak E O S Coin üzerine görmüş olduğunuz bir Kaufman ekledim sizler için. E, Wave Trend osilatörüne ve R S I ekledim arkadaşlar. Şimdi E O S üzerindeki satış baskısının devam etmesinin sebebi Kaufman'ın altında kalması arkadaşlar. Ve şu görmüş olduğunuz yeşille çizmiş olduğum yükseliş kanallarının içerisinde artık gayet de güzel destek noktaları seviyesine gelmiş olduğunu görüyorsunuz. Buralardan bu maliyetlenebilirim arkadaşlar. E, buralardan e, birçok kez maliyetlendirilip bu kanallara yakın yerlerden bir güzel yatırımcılarını güldürmüştür. Fakat benim anlattıklarım sizlere yatırım tavsiyesi değildir. Buralardan maliyet düşürme yapılabilir mi? Gayet de güzel yapılabilir arkadaşlar maliyet düşürme. Fiyatlandırmaya girilebilir mi diyecekseniz buralardan girip girmemek size kalmış. Fakat maliyet düşürmek isteyen bir insan için şuralardan buralara gelmesi gayet güzel. Uzun vade düşünenler için çok daha gayet güzel dört saatlikte. Çünkü birçok zaman geriye aldığınızda e, geriye gitmiş ve o ürünü o saatlerde alabilmiş gibisiniz, geleceğini görmüş gibi. Şimdi şöyle bakacak olursak Wave Trend osilatörünün çok güzel bir noktada bizi shortlamamız gerektiğini ve oradan aşağı kadar hala fiyatın belini doğrultamadığını görüyorsunuz. R S I'nin de aynı noktalardan aşağı doğru bir kırılması ve R S I'nin de kendini toparlayamadığını gördükten sonra bu coin'de kısa vadede toparlanma şu an için dört saatlikte gözükmüyor arkadaşlar. Günlüğe bakacak olursak şöyle günlük olarak alayım ben sizler için. E, günlükte fiyatlandırmanın ciddi oranda düştüğünü ve yükseldiğini gördükten sonra şöyle bakın, Wave Trend'in günlükte hala sat konumunda, R S I'nin de kendini aşağı seviyelere doğru kırklara kadar geri gelmişken e, Kaufman hareketli ortalamasını bu sefer günlükte destek olarak kullandığını görüyoruz. Üstünde kalma çabası devam ediyor arkadaşlar. E, üstünde kalma çabası devam ederken e, ben bu indikatörü peki bir saatli alıp incelemek istediğim zaman ne olacak diye bakacak olursam şöyle de bakalım arkadaşlar. Bir saatlikte tekrar Kaufman'ın altında kaldığını, Kaufman ve Wave Trend osilatörü bana shortlamam gerektiğini, fiyatlandırmanın destek ve direnç olarak şu an karşılaşması gereken bir ilk noktanın şöyle görmüş olduğunuz sıfır iki yüz sıfır iki bin üç yüz on yedi diyelim, iki bin üç yüz elli birde de ikinci bir dirençle karşılaşıyoruz. E, kendi oluşturmuş olduğu kanal hareketlerinin içinde de iki bin beş yüz otuz iki seviyesinde, yani iki buçuk sent seviyelerinde, iki buçuk dolar seviyelerinde güzel dirençler yiyecek. Şimdi ben Kaufman'ı kaldırıp arkadaşlar sizler için sınırlarımızı belirleyici olan olmazsa olmazımız Bollinger Bandı'nı eklemek istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi Bollinger Bandı'nın da alt kanalını destek olarak alıyor ve kanal görmüş olduğunuz gibi dışarı doğru genişliyor.
Kanal dışarı doğru genişliyorsa ne anlama gelir benim için? Kanal aşağı doğru da genişleyecek, yani fiyatlandırma daha da geri çekilebilir. E, şu an için şu görmüş olduğunuz yeşilin üstünde kalamadığını, fiyatlandırmanın sadece Bollinger Bandı'nın altında, yani bu bir saatlik süre zarfında bir sonraki sürede e, iki dolar yirmi iki sent, bir sonraki seviyelerde de iki dolar on iki sentlere kadar sarkabileceğini görüyoruz. Olası bir güzel pozisyonda Bitcoin'in kendini otuz dokuz binin üstüne tekrar atması zamanında şöyle görmüş olduğunuz gibi iki dolar otuz üç sentlere yukarı doğru kırmamız gayet de güzel olacak bizler için. İlk takip etmemiz gereken direnç iki dolar yirmi yedi sent. Ondan sonra takip etmemiz gereken direnç de iki dolar otuz üç senttir arkadaşlar bir saatlikte. E şu an hala bir al sinyali gelmemiş fakat Wave trendin bir al sinyali verdiğinde müthiş fiyatlandırmanın yukarı gitmesi gerektiğini, çünkü aşağılarda gayet aşağılarda olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar ve e, son bir saatlikte o kadar çok sağlıklı sinyal üretmediğini, yukarılarda ciddi bir yükseliş trendlerinin olmadığını şuradan da kaldırıp e, sizlere şunu da eklemek istiyorum. Trendin yönünü ve gücünü belirlememiz açısından şöyle R S I'yi kaldıralım. Wave trendini de kaldıralım. E şöyle bakacak olursak arkadaşlar hala bir düşüş trendinin devam ettiğini, e, asla D I pozitifin D I negatife yaklaşmadığını ve trendin gücünün yüksek olduğunu görüyorum. Yani daha trend değişmeyecek anlamına geliyor bu. Düşüşün devam edeceğini gösteriyor bizlere. Bu bilgilere nereden ulaşabiliriz diyecek olursanız teknik analiz eğitim serilerimizi izlemenizi hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Ve bu tarz yorumları kendi başınıza yapabilme fırsatı sunmaya çalışıyorum sizlere. Bu fırsatları yakalayabildiğiniz zaman zaten şöyle görmüş olduğunuz gibi kanalların da gayet güzel çalıştığını, longlamak ve shortlamak için birebir kanal çizdim burada arkadaşlar. Ben de E O S üzerinde futures işlemler açıyorum. Ee, buralardan peki ne olur diyecek olursanız şu an bir düşüş trendinin devam ettiğini ve buradan bir işleme girmenin biraz daha erken olduğunu, biraz daha bekleyip fiyatlandırmanın ona göre gitmesi gerektiğini beklemeyi tavsiye ediyorum. Çünkü sabah saatlerinde bakacak olursak e, E O S'un iki otuz altılardan döndüğünü görüyoruz. E, bu seviyelerden tekrar gelmesi iki yirmi ikilere kadar gayet e, shortçuları sevindirmiş bir durumda. Şöyle bakacak olursak yüzde altılık on x yapan yüzde altmış altı, yirmi x yapan yüzde yüz yirmi kazandı arkadaşlar. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Onlar düzgün analiz edebilmişler. Biz yakalayamamışız, biz görememişiz diyeceğiz. Ama biz de bunları görmek için elimizden geleni ardına koymayacağız. Biz de kendimizi geliştireceğiz ve biz de bu piyasada futures işlemlerde kendimizi geliştireceğiz. Teknik analiz eğitim setimiz bitince sizlerle baştan sona futures eğitimleri çekeceğim arkadaşlar. yüz dolarlık bir sermaye, bin dolarlık bir sermaye nasıl yüz bin dolar, nasıl on bin dolarlık bir güçmüş gibi kullanılabilir? E, kaldıraç oranlarının doğru kullanıldığında e, müthiş bir banka olduğunu, ekstrem hayaller aramadan yüz x, elli x, yetmiş x gibi şeylerin çok şans olayları olduğunu, oralarda çünkü arkadaşlar bir analiz işlemez. Analizin işleyeceği benim gözümde maksimum kaldıraç yirmi beş x'tir arkadaşlar. Yani dörtte bir geri çekilme hakkı koyarsınız kendinize. O da nedir?
E, stop loss koyduğunuz seviye yüzde beş ise patlatır. Fakat yüzde üçe koyuyorsunuz stop loss'unuzu ve yüzde üçte sizi stop etmeden yukarı gidecek bir işlem bulmuşsanız yirmi beş x'lik bir kaldıraç sizin teknik analizinizin ileri seviyede olduğunu ve başarılı bir çalışma yaptığınızı gösterir. E, şu an e, bu seviyeye gelmemiz için öncelikle sizlere teknik analiz eğitim serimizi bitirip indikatörleri anlatmam gerekiyor. E, bir beş altı indikatörüm kaldı. Ondan sonra uyumsuzluklar ve formasyonları gösterip e, bitireceğiz o seriyi ve o zamandan sonra futures eğitimlerine başlayacağız. O süre zarfında da sizlere coin analizini bizzat kendim yaparak nasıl yapıldığını göstermeye çalışıyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like